Günümüzde müşterilere WhatsApp, Instagram ve Facebook Messenger platformlarından hizmet sunmak vazgeçilmez bir hale geldi. Cloudyflex olarak geliştirdiğimiz Wappflex çözümüyle WhatsApp, Instagram ve Facebook Messenger kanallarınızı direkt olarak C R M'e entegre bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Entegre mesaj yönetimi ile ekibiniz tek bir arayüzden müşterilerden gelen WhatsApp, Instagram ve Facebook Messenger mesajlarını görebiliyor, cevap verebiliyor ve platform Zoho C R M'e bütünleşik olarak çalıştığı için mesaj atan kişilerin C R M'deki bilgilerini görüntüleyerek satış amaçlı aksiyon alabiliyorlar. Wappflex çözümümüzle ilgili daha detaylı bilgi için bu videonun açıklama bölümüne bıraktığımız bağlantı üzerinden sayfamızı ziyaret edebilirsiniz.